Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NexusMod üzerinden bilgisayara nasıl mod indirilir ve bunları kullanırız. Biliyorsunuz ki çoğu web sitesinde virüs tabanlı bir sürü mod var. Bunların çoğunu ben indirdim. <laughs> En iyisini bulana kadar. Abi NexusMod bize bir sürü mod sağlıyor. Geliyorsun buraya, NexusMod yazıyorsun. Tak, girdin. Girdin mi? Girdin. Buradan hemen hop geliyorsun buraya, bir üyelik alıyorsun. Aldın. Abi ben ne oynayacağım? Bana ne verebilirsin? Diyorsun ki Skyrim oyna. Tabii ki de. Skyrim oynadım mı? Oynadın. Abi ben Seven Days'e mod yüklemek istiyorum. Abi al sana Seven Days'in modları. Daha bir sürü mod var. Bunlar hani en popülerleri. Baksana 476 3.5K indirilmiş. Yani hemen hemen en popülerleri diyeyim. Ben bana diyorsun ki farklı farklı şeyler indir. Abi indiriyorsun buradan, bak geliyorsun. Vortex üzerinden indiriyorsun. İlk önce Vortex'i bilgisayarında açıp üyeliğini girmen lazım. Abi girdin mi? Girdin. Bak dashboard'dan geliyorsun. Hangi oyunu, hangi şeyi istedin? Mesela Games. Geldin abi. Buraya 7 Days yazdın. 7 Days'i aldın. Tamam. Geldin ondan sonra bak 7 Days to Die Game Enable. Modları aktif. Tamam, tamam mı? Tamam. Modlara geliyorsun abi. Bak. Tribune Pits. Yani farklı farklı desenler, evler. Abi bunu hemen enable yapıyorsun, mod aktif oluyor. Disable yapıyorsun, mod kapalı oluyor. İstediğin modu buradan aktif edip kapatabilirsin. Yani dosya konumuna gir, oraya gir, buraya gir. Bunlara gerek yok. Giriyorsun abi buraya. Modu açıyorsun, tıklıyorsun. Sonra diyorsun ki abi nasıl olacak? Hemen geliyorsun bak buradan çıkıyorsun. Burada oyunlara giriyorsun. Kardeşim diyorsun ki Seven Days'e gir. Girdik. Modlarımız aktif. İstediğin gibi rahat bir şekilde oynuyorsun. Yok dosya konumunu aç. Oradan mod sayfasını bul. Yok oradan onu yap. Steam'den aktif. Öyle bir şey yok abi. Vortex senin için bunların hepsini yapıyor. Gir. Oyna. Keyfine bak. İstersen adım başı 120 zombi ekleyen mod var. Bildiğin hani zombi çarpanını 128'de çarpı. Adım başı her yerin zombi. Heh, sonra giriyorsun bakın. Hemen girelim oyunumuza. Dediniz ki modlu olarak nasıl oynayacağız? Abi hemen göstereyim. Oynayacağınız arkadaşı ilk önce Steam'den ekliyorsunuz. Eklesin. Bakın modlu açmadım ha. Normal olarak bilgisayarıma yüklü olan şeyle açıyorum. Girdiniz. Oyunumuz açılsın. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz?
Keyfiniz yerinde mi? Videoları beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız bir beğenin görelim. Hangi videoyu, hangi oyunu, hangi videoyu istediğinizi söyleyin, ben hemen çekerim. Boşum oğlum. Benim bütün günüm boş. Benim bütün haftam boş. Bakın oyunumuz açıldı. Abi biz modların aktif olduğunu nereden göstereceğiz? Onu da göstereceğim size. Şu an 1080p'de kayıt oluyorum. Bilgisayar biraz titriyor. <laughs> Ekranım gelmedi. Niye ekranım gelmedi? Heh, geldi. Evet. Şimdi geldik en önemli olaya. Dediniz ki abi ben arkadaşımla nasıl bu oyunu oynarım? Tabii ki hemen göster. Oyunumuz açıldı. Şimdi devam ediyoruz. Az önce bir video bitti. Şimdi yeni videoya geçtim. Yeni oyun diyorsunuz. Dediniz mi? Dediniz. Genele girdiniz. Şifreniz, bir tane şifre oluşturacaksınız. Mesela 1 2 3 4. Normal, basit. Yalnızca arkadaşlar dediğinizde sadece Steam'deki arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Herkese açık yaparsanız herkesle oynayabilirsiniz. Yani tüm oyuncular, şifreyi bulan bütün oyuncular girebilir. Zorluk ayarı. Abi maceracı varsayılandır. Normal. Kolay, normal mod. Ben bunları genelde hani ilerleyen seviyelere göre, bulduğumuz lootlara göre savaşçı, hayatta kalma ustası, delicesine zor gibi yerlere çekiyorum. Saatlik döngü. Abi normali 60 dakika. Ama sen diyorsun ki abi ben oynayacağım, hani daha yeniyim. Bir şey yapamıyorum. Öğrenmek istiyorum. 120 dakika yap abi. 2 saatte bir gün geçsin. Gün ışığı süresi. Bu gün ışığı süresi arkadaşlar oyundaki 24 saatlik döngü. Yani 24 saatte 18 saat gündüz olacak. Yani saat 10'dan gece 4'e kadar bir akşam süresi var. Geldik basite. Bunlar normal yani. İşte kanlı ay sıklığı, işte istersen 30 günde bir kanlı ay olsun. Ama çok kötü oluyor, bilginiz olsun, ben denedim. Değil mi? Kanlı ay aralığı. Abi normal sıfırda kalsın. Kanlı ay uyarısı sabah. Bunlar normal ayarları, bakın beyaz. Diyeceksin ki kalıcı profile kesinlikle açık. DP çarpanı %300 daha fazla XP gelsin. Çünkü o kadar mod indirdin. Senin XP'ye ihtiyacın olacak. Bir de arkadaşlarınla giriyorsun. İmkansız level atlama. Ganimet bolluğu %200.
Ganimet doğma süresi 5 günde bir lootlar yenilenecek. Mecbur. Buna mecbursun. Yenilenmesi lazım. Ölünce düşür. Abi keyif almak istiyorsun. Hiçbir şey. Çıkınca düşür. Hiçbir şey. Normali zaten o. Kanlay sayısı. Düşmanlar 8 tane. Bakın bu 8 düşman kişi başına spam olacak. Kanlayda spam olacak düşman sayısı. Yani sen bunu 5 kişiyle girersen bu 5 ile çarpılacak. Düşman doğurma açık. Hava yardımı her gün. Hile modu kapalı. Hava yardımını işaretle. Yani hava yardımının nereye düştüğünü görmeni sağlıyor. Geldik. Bak burada değiştireceğiniz tek şey grup öldürme paylaşım menzili. Yani bunu 10.000 metre yapın. Yani haritanın bir ucundan diğer ucuna arkadaşınız veya siz zombi öldürdüğünüzde XP'niz paylaşırsın. Bunun normali 100 metredir. Abi 100 metre ne? Gerek yok. 10.000 metre. Mis. Bak bunu yaptın mı? Haritayı seçiyorsun, başlat. Bitti. Oyuna girdin. Artık arkadaşın sen oyuna girdiğinde oyuna girebilecek. Size ekstradan göstereceğim bir güzellik daha var. Abi Steam'i açıyorsun. Geliyorsun. Yönet, yerel dosyalara göz at. Bakın data, config, buradan P'ye basın. Proxesyon yazıyor bakın. Buraya geldin. Nerede o? Birlikte aç. Not defteri olarak, kesinlikle not defteri olarak açıyorsun. Buraya geldim. Bakın bunların normali sizde 1'dir. Bunlar böyle. Bunlar level başına gelecek olan perklerdir. Abi diyorsun ki ben level başına gelen perkleri 3 yapmak istiyorum. Neden? Çünkü benim oyunum çok mutlu, çok fazla şeyim var ve ben rahat kasılmak istiyorum. Tamam. Geliyorsun buraya 3 yazıyorsun. Geliyorsun buraya 3 yazıyorsun. İstersen 10 yaz, istersen 30 yap, istersen 100 yap. Artık bir level atladığında sana gelecek perk sayısı bu. Yani kaç yazdıysan o. Ondan sonra dedin ki abi ben oyuna girdim, işte yapmam gereken şey. Abi başta yapman gereken şeyler belli. Bunu size ilk videoda anlattım. Savaşçıysan savaşçıya yöneleceksin, lootçuysan lootçuya yöneleceksin. İkisini aynı anda yapamazsın. Yapıyorsan da ona göre oyununu dizayn etmek zorundasın. Videoları izleyin ve ne demek istediğimi orada daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.